Bir soruya bakalım. Aşağıda gösterilen musluğun açma kapama kolu 0 konumunda iken musluk kapalıdır. Bu kol 3 nolu konumda iken musluktan 12 litre dakikada su akıyormuş. Yani bunda dakikada 12 litre su akıyor. Burak bu muslukla 28 litrelik bir bidonu dolduracaktır. Musluk kapalı iken açma kolunu bir nolu konuma getirip bidona bir süre böyle su akıtıyor. Sonra 2 nolu kolu konuma getirip doldurma işlemine devam ediyor. Toplam 5 dakikada bidon doluyor. İşte sorunun burası önemli. Musluğun su akıtma hızı ile açma kolunun konumu belirten sayılar doğru orantılı olduğuna göre. 3 numaralı konumdayken 12 litre akıtıyorsa 1 nolu konumda dakikada 4 litre doğru orantılı olduğu için 2 nolu konumda iken dakikada 8 litre su akıtır. Evet. Kaç dakika boyunca bir nolu konumda tutmuş? Bir nolu konumda x dakikaysa toplamda kaç dakika su akıtıyor? 5 dakika. O zaman 8 litre 5 eksi x dakika su akar. Toplam 28 litre ise 4 çarpı x artı 8 çarpı 5 eksi x eşittir 28 olacak. Buradan 4x artı 40 eksi 8x 28. Buradan 12 eşittir 4x, x eşittir 3 olur. Doğru seçenek Edirne'dir.